Ya ama bizim meselemiz yani Yahudi düşmanlığı değil ki, Şii düşmanlığı değil ki, veya kin nefret aşlamak değil ki, veya millet birbirini kessin doğrasın değil ki. Ama Şia'nın yaptığı, Siyonizmin yaptığı, kendilerinden başka insan yok. Herkes maymun hayvan, herkesi kes doğra. Başka bir şey yok. Kadınlarımızı helal görüyorlar, mallarımızı helal görüyorlar, ırzlarımızı helal görüyorlar. Ve bugün Türkiye ile ilgili bir sıkıntı olsa en evvel, Ermeni'den, Yahudi'den evvel bakarsın burada İran milislerini görürsün. Ben Allah için uyandırıyorum. Üç vasiyetimden biri zaten buydu. Gün geldi tekrar bunu konuşuyorum. Sahabeyi sevmeyen seni sevmez. Senin Kur'an'ına inanmayan, eksik diyen seni sevmez. Bunların namazları bizim namazımız değil. Abdestleri bizim abdestimiz değil. Gusülleri bizim guslümüz değil. Bunların dini imanı bizim din imanımız değil, değil, değil. Kardeşim hiçbir şeyleri uymuyor, tutmuyor. Doku uyuşmazlığı var. Kumaş aynı kumaş değil.